Merhaba, ben GCM Yatırım Analisti Kaan Kutsar. Bugün sizlerle birlikte Amerika'daki TÜFE verisi öncesinde ons altın, gram altın ve ons gümüşü değerlendiriyor olacağız. Öncelikle geçtiğimiz haftaki gelişmelere bakacak olursak, ISM hizmet aktivitesinin gerilediği bir görünüm söz konusu oldu. Son 7 ayın en düşük seviyesine işaret eden bir tablo karşımızda, Mayıs ayından bu yana en düşük seviyeyi izliyoruz. Buradaki veri Kasım ayındaki 52.7'lik verinin ardından 50.6 düzeyinde gerçekleşti. Her ne kadar olumlu bölgede, büyüme bölgesinde yer alsa da büyümenin soğuduğunu, hizmet sektöründe büyümenin soğuduğunu söylemek mümkün. Özellikle yeni siparişler, istihdam ve stoklar kalemlerindeki daralmaların burada etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu istihdamdaki daralma tam anlamıyla resmi verilerde karşımızda yer almıyor. Yani devletin açıklamış olduğu tarım dışı istihdam ve işsizlik oranlarında bu etkiyin, bu tabloyu en azından şu an için göremiyoruz. Aralık ayında gerçekleşen veriye baktığımızda son gelen tarım dışı istihdam verisine, burada 216 binlik tarım dışı sektörlerde bir istihdam artışı söz konusu. Son 3 ayda toparlanma eğiliminde bulunuyor ancak nispeten son bir senelik ortalamalarına yaklaşan bir tablo karşımızda. Bu durum Fed'in uygulamış olduğu sıkılaştırıcı para politikası uygulamalarının istenilen düzeyde istihdam piyasasına yansımadığını gösteriyor. En azından FOMC üyelerinden bu tip açıklamalar dinliyoruz. Burada özellikle devletin ve hükümetin oluşturmuş olduğu aktivitelerde yer alan istihdamda ki artış, eğlence ve konaklama sektörü ve sağlık hizmetlerinde ki artışlar başı çekiyor tarım dışı istihdamdaki son gelen veride. Dolayısıyla halen burada istenilen düzeyde bir geri çekilme söz konusu değil. Son bir senelik tabloda, önümüzdeki tabloya baktığımızda son bir senede halen Amerika ekonomisi istihdam yaratmaya, tarım dışı sektörlerde istihdam yaratmaya devam ediyor. Bu da zaten genel işsizlik oranına henüz yansıyabilmiş değil. İzlediğimiz tablo, yani tarım dışı istihdama paralel bir şekilde bir işsizlik oranı tablosu karşımızda.
Buradaki görünüme baktığımızda son bir senede artış söz konusu, fakat yine bu artışın istenilen düzeyde olmadığı da aşikar. Özellikle Ekim ayından bu yana Kasım ve Aralık aylarında %3.7'ye düşen ve burada sabit kalan bir işsizlik oranı söz konusu. Normal şartlar altında sıkılaştırıcı para politikası uygulamalarının olduğu bir ortamda işsizlik oranının daha da yükselmesi beklenirken son 2 ayda bu tablo karşımıza çıkmıyor. Bu durumda zaten Fed'e yönelik piyasa tarafından sunulan beklentilerde faiz indirimi senaryolarının daha da ötelenmesine yol açıyor. Çünkü eğer istihdamda bir soğumayla karşılaşmazsak bu durum talep de dolayısıyla enflasyona yansıyabilir. Bunun önüne geçebilmek için şu anki uygulanan sıkılaştırıcı para politikası uygulamalarının daha uzun vadelere yayılması gerekebilir tezi ön planda kalıyor. Şu an için böyle bir tablo karşımızda. Fakat şu tipte bir ayrım söz konusu. Piyasa Fed'in açıklamalarının yine önünden gidiyor. Piyasa şu an için baktığımızda Mart'ta ve Mayıs aylarında Fed'den politika faizinde bir indirim bekliyor. Fakat biz FOMC üyelerinden böyle bir açıklama şu an için görebilmiş değiliz, duyabilmiş değiliz. Yarınki açıklanacak verinin son dönemdeki seyrine baktığımızda Eylül ayından bu yana manşet enflasyonda bir düşüş söz konusu. Geçtiğimiz yıl özellikle baz etkisinden kaynaklanan bir durumla birlikte manşet enflasyonun düştüğünü, sonrasındaki dönemde ise en azından bu yılın ikinci yarısını kaplayan dönemde ise faiz artışlarının gerçekleştirmiş olduğu baskıyı enflasyonda izledik. Kasım ayına ilişkin veri %3.1 düzeyinde gerçekleşti. Aralık ayına ilişkin veriye dair beklenti ise yaklaşık %3.2'de ağırlık bulmuş gözüküyor. Yarınki tabloda izleyeceğimiz, fiyatlama açısından izleyeceğimiz durumsa zaten bu veriye ilişkin. Eğer 3.2'lik piyasa beklentisinin üstünde bir durum söz konusu olursa sıkılaştırıcı para politikası uygulamalarının daha uzun vadelere yayılması gerekliliğine yönelik tez, beklenti öne çıkabilir ve piyasanın Fed'e yönelik faiz indirimi beklentilerini öteleyebilir. Eğer beklentinin altında gerçekleşen bir veri söz konusu olursa da, yani manşet enflasyonda yine en azından son gelen veri veya daha da düşüğünde 3.1 veya daha da altında bir veri gerçekleşirse de faiz indirimi senaryolarını daha da güçlendiği bir tablo karşımıza çıkabilir. Tabii şunu da hatırlatmadan geçmemek gerekiyor. Fed ağırlıklı olarak para politikasını çekirdek PCE'deki değişimlere göre ayarlıyor. Son dönemdeki Kasım ayındaki Kasım verisine daha doğrusu baktığımızda da %3.15 düzeyin oranında bulunan bir tablo var. Fed bunun %2'lere doğru yaklaşmasını bekliyor. Buradan teknik görünüme bakacak olursak, ons altın tarafıyla da başlayacak olursak, son dönemdeki geri çekilme 2016'lı seviyelerde sınırlandı ve buradan sınırlı da olsa bir miktar toparlanma izledik. Fakat bu toparlanma 34 periyotluk üstel hareketli ortalamanın altında seyrediyor. Dolayısıyla biz de bu göstergeyi baz alarak teknik görünümü izliyoruz. Şu an için %38.2'lik düzeltme seviyesi ve 34 periyotluk üstel hareketli ortalamanın desteklediği bu seviye altında kısa vadede geri çekilmeler halen ön planda olabilir. Diğer yandan trend çizgisine de baktığımızda özellikle 2080'li seviyelerden gerçekleşen tepeleri birleştirdiğimizde yine bu görünümün desteklendiğinden bahsetmek gerekebilir. Fakat seviyenin bir kademe üstte %50'lik Fibonacci seviyesine denk geldiğini hatırlatmakta fayda var. Yine bu çizgi altında düşüş eğilimi halen ön planda. Dolayısıyla veriyle birlikte bu negatifliğin değişip değişmeyeceğini de izliyor olacağız. Fakat son bugünkü toparlanmaya baktığımızda %23.6'lık seviyenin üstünde bir kalıcılık görürsek izlediğimiz bu negatif görünüm kendisini karar aşaması senaryosuna çevirebilir. Çünkü ortalama giderek yataylaşan bir eğilime girmeye başladı son gerçekleşen hareketlerle birlikte. Orta vadeli görünüm açısındansa 34 periyotluk üstel hareketli ortalamayla birlikte bir trend kanalı hareketi izliyoruz. Şu an için 2020 seviyesinde bu görünümü takip ediyoruz. 2020 seviyesi üstünde kalındığı sürece ons altındaki geri çekilmeler burada sınırlanabilir ve buradan yeni toparlanmalar söz konusu olabilir. Eğer bu durum sağlanırsa da 2047 ve bu seviye üstünde kalıcılık görürsek de 2078'lere doğru bir hareket alanı oluşabilir. 2078 seviyesi burada da görüldüğü üzere ki kendisi bir önceki tarihi zirve, yükselişleri baskılayabilmesi açısından çok daha etkin bir rol alabilir. Dolayısıyla gerçekleşecek toparlamalarda 2078 seviyesinin rolü halen kritik önemde bulunuyor.
Fiyatlamanın daha da uzun vadelerde yükselişe imkan tanıyabilmesi için 2078'in üstünde de günlük ve hatta haftalık kapanışlara da ihtiyaç duyulabilir. Eğer 2020 seviyesi kırılırsa da burada daha uzun periyotta ortalamaların tutumlarını izliyor olacağız. Şu an için 1980 seviyesinde bu açıdan bir miktar daha önem derecesi yüksek şekilde izliyor olacağız. Gram altın tarafıyla devam edecek olursak burada da ortalamaların nispeten yataylaştığı 21 ve 55 periyotluk üstel hareketli ortalamaların nispeten yataylaştığı bir tablo karşımızda. Dolayısıyla burada bir karar aşama senaryosunu net bir şekilde görüyoruz. 1950 ve 1960 bölgesinde kısa vadede karar aşaması izliyoruz. Bölge dışındaki kalıcılığa ihtiyaç duyulabilir. Orta vadeli görünüm açısından böyle bir tablo söz konusu olmasa da kapanışların 1950 ile 75 seviyeleri arasında yoğunlaştığını hatırlatmakta gerekiyor. Ancak ana eğilim 1900-1925 seviyesi bölgesi üstünde pozitif şekilde seyrediyor. Gümüş tarafına baktığımızda ise 21 periyotluk envelope'la birlikte 23.17 seviyesini izliyoruz. Yine burada da seviye altında kalındığı sürece kısa vadede düşüşler ön planda olmasını bekliyoruz. Ancak düşüşlerin devam edebilmesi için son dönemdeki destek bölgesi 22.84 seviyesini izliyoruz. 22.84 seviyesi kırıldı ve altında kalıcılık izlersek 22.54'lere doğru bir fiyat hareketi şaşırtıcı olmayabilir. Bunun altında da yine 22.26 ve 22 seviyeleri eğer kalıcılık sağlanırsa izlenebilir. Pozitifliğin öne çıkabilmesi için ise 23.17'nin üstünde kalıcılık izlemek gerekebilir. Yine burada da ons altına benzer şekilde görünüm, daha doğrusu gösterge giderek yataylaşıyor. Dolayısıyla kısa vadede burada da özellikle 22.84-23.17 seviyeleri arasında bir yataylık görürsek karar aşama senaryosuna geçilebilir. Bir yandan da trend çizgisinin tutumu da takip edilebilir. Orta vadeli açısından baktığımızda ons gümüşe 23.35-23.80 bölgesini izliyoruz. Burada da hem trend çizgisinden gelen hem de izlediğimiz 21 ve 55 periyotluk üstel hareketli ortalamalardan gelen destekte bölge altında kısa vadede, pardon orta vadede düşüş eğiliminin ön planda olduğunu düşünüyoruz. Burada özellikle uzun vadeli göstergeler nispeten yatay ki zaten son dönem fiyatlamaya baktığımızda bu eğilim net bir şekilde gözükebilir.
Ancak orta vadede ana görünüm haftalık beklenti açısından negatif tarafta. Fakat bu negatiflik özellikle 22.05 ve 22.60 aralığının oluşturmuş olduğu bölgede Nisan ayından bu yana kritik bir şekilde sınırlandırıyor düşüşleri. Dolayısıyla düşüşlerin devam edebilmesi için bu aralığın, bu bölgenin altında da kalıcılık izlemek gerekebilir. Bu durum gerçekleşirse düşüş eğilimi daha uzun periyotlara yayılabilir. Genel olarak benim aktaracaklarım bunlardan ibaretti. Herkese başarılı işlemler dilerim.